Evet.
Kaçırmadı. Bak senin araban kaçırıyordum. Ben buna ne yazacağım dedim. Hararet var yazacağım dedim. İster bana inanın, ister inanmayın dedim.
Hmm. Evet.
Benlik bir şey yok. E ben dedi bu arabayla işte efendime söyleyeyim te İstanbul'a gittim geldim bir sıkıntı olmadı. Abi hararet anlık bir şey.
Evet.
Bir termostat açmaz, bir fan çalışmaz ya da birazcık fazla sıkıştırdığında arabada da en ufak bir hata varsa hararet yapar.
Hı hı. Evet.
Yapmayacak diyen bir şey yok ki. Ama insanlar aldıktan sonra işte ben bu şekilde aldım, bu şekilde sattım. Yok abi ya, vebalı var bu işin. Ben kimseye bayilik vermem.
Evet.
Bayilik verenler Allah korkusundan, vebaldan korkmuyorlar. Açık ve net söylüyorum. Herkes kendi adına çalışsın.
Okey.
Madem o kadar ustaysa. Yani önüne gelene bayilik veriyorlar. Vebaldan korkmuyorlar. Para kazanmak için çoluğa çocuğa iş yaptırıyorlar.
Peki burada bir soru daha var Basri Ustam.
Sor.
Motor ve yürüyen aksam hakkında e, bilgi edinebilir miyiz senden?
Abi motor yürüyen aksam büyük bir şey değil. Tamam masraftır.
Evet.
Amortisör, bilya, teker bunlar masraftır. Araca bir kusur değildir. Yıpranan bir malzemedir. Yani şov yapıyorlar lambayla tutup tutup gel gel ha burada bu şey.
Hmm. Evet evet görüyoruz. Doğru.
Yani bu şovla alakası değil.
Evet.
Biz de görüyoruz her şeyi. Her şeyi söylüyoruz. Ama insanlara böyle video çekip de şov yapmanın bir tane rot başı kaç lira? Z rot kaç lira kardeşim?
Evet.
iki yüz seksen lira. iki yüz lira işçilik verirsin, dört yüz elli lira. Büyük para değil ki artık. Bir iki bardak çay. Bu araç yıpranan malzemedir. Motor önemli. Motorda yağ kaçağı, su kaçağı, efendim yağ yakma, duman atma bunlar var mı yok mu?
Evet.
Bunlara bakmak lazım. En önemlisi hararet var mı? Buna bakmak lazım.
Hmm, önemli konular bunlar. Peki alıcı ve satıcı yanında çok olduğu için bazen denk geliyor musun? Satıcı gerçekten alıcıya hatalarını söylüyor mu senin yanında? Var mı öyle durumlar?
Gerçekten tek satıcı olarak, dürüst bir satıcı olarak kaç defa geldi böyle en ufak gamze.
Evet.
Dünkü arabayı görmüştün Toyota.
Doğru.